Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdi herkese selam. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz aşım ücret iadesi nasıl yapılıyor onu sizlerle paylaşacağım. Vodafone hat kullanıyorsanız, internet aşımı yaptıysanız bin liraya kadar Vodafone aşım ücret iadesini iade ediyor. Peki nasıl iade ediyor? Evet, buyurun izleyelim beraber. Kullanmış olduğunuz telefon numarası ile Vodafone yanımda giriş yapmanız gerekir. Evet, daha önce ben indirdiğim için direkt giriyorum. Daha önce hep yüz kırk liranın üzerinde ödüyordum. yüz kırk, yüz kırk yedi o civarında fatura ödüyordum. Lakin en son bana gelen fatura bin üç yüz otuz yedi lira elli kuruş. Şurada gördüğünüz gibi on yedi Mart'ta ödemem gerekir. Şuradan faturalarım yazalım. Faturalarım. Evet, söylemiş olduğum gibi yüz kırk yedi lira elli kuruş, yüz kırk bir lira yirmi beş kuruş, yüz kırk bir lira, yüz kırk bir lira, yüz kırk lira böyle devam etmişim. Fakat en son Mart faturası bin üç yüz otuz yedi lira elli kuruş gelmiş. İnternet aşım olmuş. bin liraya kadar birazdan iadesi nasıl yapılıyor onu paylaşacağım sizlerle. Şuradan Tobi'nin üstüne tıklıyoruz. Hiçbir kanalda yapılmamaktadır. Sadece Tobi'nin aracılığıyla yapılmakta. Evet, merhaba İzzet, ben dijital asistanınız Tobi. Bana yapmak istediğiniz işlemi belirtmeniz yeterli diyor. Tamam, şurada internet aşım ücret iadesi. Evet, faturamı incelemek istiyorum. Tamam. bin üç yüz otuz yedi lira elli kuruş tutarındaki Mart iki bin yirmi beş faturası detayları aşağıda gösteriyorum. Ücret iadesi yapmak istiyorum. Aşım ücreti. Evet, size hemen yardımcı olacağım demiş. Evet, hazırlanıyor. Bu bize bin lira iadesini yapacağı zaman ister İ B A N numarasına ister faturanızda düşecektir. Ona göre kararı siz veriyorsunuz.
Aşım ücret iadesi yapmak istiyorum.
Adam kendini değiştir.
Evet, bunun için iade talebini birlikte oluşturalım mı?
İstersen Arapça konuş.
Evet.
Hı? İngilizce lazım sana.
Evet, şu anda hemen talep oluşturdu.
Sen ama bana lazım. Oğlum montalama yapıyorum, manyak mısın sen? Allah Allah.
Tarifenize sığamıyoruz.
Olmasa
Sonraki aylarda fatura aşımı yaşamanız için önerilerinizi inceleyebilir veya da dilerseniz açık taleplerinizi inceleyebilirsiniz diyor.
niye bu kadar civcivler?
Evet, şuradan bakalım. Evet, şuradan talep oluşturdu. bin lira ister İ B A N numarası veriyorsunuz Vodafone nokta com nokta tr'de ya da müşteri hizmetlerini aracılığıyla İ B A N numarası paylaşarak ya da bin lira sizin sonraki faturalarınıza düşecektir. Şurada gördüğünüz gibi şuradan gösterelim.
Sen kendi paran, kendi paran
Evet, şu anda işlemimiz bitmiştir. Ayrıyeten soracağınız sorularınız varsa yorum kısmına yazarak KAZĞAN İletişim olarak her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
on dakika o da.